Merhaba, Sarılar Grup firmasına hoş geldiniz. Önceliğimiz, Sarılar Grup olarak iş sağlığı ve güvenliği kurallarına uyulmasını sağlayarak güvenli bir çalışma ortamı oluşturmaktır. Sizlere firmamızda bulunduğunuz süre boyunca nelere dikkat etmeniz gerektiğini, acil durumda neler yapmanız gerektiği ve kişisel koruyucu donanımı kullanım alanlarıyla ilgili kısa bir oryantasyon videosu izleteceğiz. Video sonunda anlamadığınız bir yer ya da başka bir sorunuz olması durumunda refakatçinizle iletişime geçebilirsiniz. Yaptığımız iş ve yürütülen faaliyetler. Ülkemizde ağır kaldırma sektörünün lideri konumunda bulunan Sarılar Grup, Gebze'deki ana merkezi, İzmir ve İskenderun'daki şubeleriyle Türkiye'ye, uluslararası operasyon yeteneği sayesinde Balkanlardan Çin denizine kadar uzanan coğrafyaya rakipsiz olarak hizmet götürebilmektedir. Merkez faaliyet. Merkezimizde bakım, onarım, yıkama, depolama, yakıt dolumu, kaldırma, indirme operasyonları, transport yükleme ve boşaltma operasyonları aktif olarak yapılmaktadır. Giriş çıkış kapıları. Arka kapı ve ön kapı olarak iki giriş çıkış kapısı bulunmaktadır. Binek araçlar ana giriş kapısını kullanmalıdır. İş makineleri ve nakliye araçları arka giriş kapısını kullanmalıdır. Sahaya giriş esnasında araç hız sınırı 10 kilometredir. Bu hız sınırının üzerinde sahada araç kullanılmamalıdır. Aracınızı acil çıkış yönünde park ediniz. Sarılar Grup Ziyareti. Merkezimiz ofis ve aktif çalışma sahası olarak iki kısma ayrılmaktadır. Ziyaret bölgeniz neresi olursa olsun güvenlik görevlisine ziyaretçi kaydınızı açtırmalı ve ziyaretçi kartını almalısınız. Aktif çalışma sahası ziyareti. Aktif çalışma sahası kırmızı çizgiyle başlamaktadır. Çalışma sahasına geçmeniz durumunda yanınızda refakatçi bulunması zorunludur. Kişisel koruyucu donanımlarından yelek, baret ve iş ayakkabısı giyilmesi zorunludur. Yanınızda saymış olduğumuz kişisel koruyucu donanımların bulunmaması halinde güvenlik görevlisinden ziyaretçiler için bulundurulan kişisel koruyucu donanımlarını talep edebilirsiniz. Kişisel koruyucu donanımınız olmadan aktif çalışma sahasına geçilmesi yasaktır. Vinç kaldırma operasyonları esnasında kaldırılan malzemenin altından kesinlikle geçmeyiniz. Çalışma halinde bulunan iş makinelerine 25 metreden fazla yaklaşmayınız. Operatörün sizi görmediği bir durumda yapacağı herhangi bir manevra nedeniyle yaralanabilirsiniz. Yetkiniz olmayan iş makinelerine müdahale etmeyiniz.
Bakımda olan iş makinelerinin üstünde uyarı levhası bulunmaktadır. Bakım esnasında yerde oluşabilecek kaygan zemin nedeniyle düşme yaşanabilir, yüksekten parça düşebilir, elektrik çarpması yaşanabilir. Ofis ziyareti. Ofis ziyareti refakatçi eşliğinde yapılmalı. Herhangi bir kişisel koruyucu donanımı kullanımı zorunlu değildir. Yanınızda refakatçiniz bulunmadan departmanlar arası geçiş yapmayınız. Ofise girişler görselde gördüğünüz kapıdan yapılmaktadır. Kapı geçişleri kayıtlı kartlı sistemle yapılmaktadır. Acil durumda kapılar otomatik olarak açılmaktadır. Dinlenme ve sigara içme alanları. Belirlenen sigara içme alanları dışında sigara içmeyiniz. Acil durumlar. Yangın alarmları her katta bulunmaktadır. Acil durumda butona basarak aktif hale getirebilirsiniz. Acil durum krokileri her katta belirli noktalarda bulunmaktadır. Yangın tüplerinin ve ilk yardım dolaplarının bulunduğu yerler acil durum krokilerinde gösterilmektedir. Acil durum çıkış levhaları bu işaretle gösterilmekte olup acil çıkış yönlerini göstermektedir. Acil durumlarda sakin olunuz. Acil toplanma bölgesi ana girişte bulunan güvenliğin önünde bulunmaktadır. Acil durum toplanma bölgesinde sıra halinde bekleyiniz. Herhangi bir yetkiliye haber vermeden acil durum toplanma bölgesinden ayrılmayınız. Ziyaretçi kayıt listesiyle sayım yapılmaktadır. Revir. İdari binamızın zemin katında revirimiz bulunmaktadır. Atık. Sarılar Grup olarak çevreye olan duyarlılığımızdan dolayı siz saygıdeğer ziyaretçilerimizin de aynı duyarlılıkta davranmasını bekleriz. Atıklar 4 farklı şekilde toplanmakta olup renk kodlarına göre depolanmaktadır. Duyarlılığınız için şimdiden teşekkür ederiz. Sağlıklı ve kazasız günler dileriz. Sarılar Grup.